Soruda 3 gram şeker ile 7 gram su karıştırılıyor. Toplam 10 gramlık bir karışım oluşur. Şeker bölü su soruluyor arkadaşlar. Şeker 3, su 7. Cevap 3 bölü 7 A şıkkıdır. İkinci soruda 8 gram şeker ile 12 gram su karıştırılıyor. Toplamda 20 gramlık bir karışım oluşur. Karışımın şeker oranı yüzdesi, yani şekeri toplam kütleye bölüp 100 ile çarpacağız. Ne yapar buradan arkadaşlar? %40 yapar. C şıkkı. Üçüncü soruda 15 gram şeker ile 25 gram tuz karıştırılıyor. Toplam 40 gramlık bir karışım oluştu. Karışımın 1 gramında kaç gram tuz vardır deniyor. 40 gramında karışımın 25 gram tuz varsa 1 gramında kaç gram tuz vardır? X vardır. İçler dışlar çarpımından 40 çarpı x eşittir 25 çarpı 1'den x buradan 25 bölü 40 bulunur. 5'e bölersek 5 bölü 8 Bursa. Dördüncü soruda 20 gram tuz ile x gram su karıştırılıyor. Toplamda 20 artı x gram karışım oluştu. Karışımın su oranı x bölü toplam kütle 20 artı x 7 bölü 12'ye eşitmiş. İçler dışlar çarpımından 12x eşittir 7x artı 7 kere 20 140. 7x öbür tarafa atarsam 5x eşittir 140. 140'ı 5'e bölersem arkadaşlar 28 bulunur x. C şıkkı. 15 gramı su, 35 gramı da un olan toplamda da 50 gramlık karışımda hamurda birinci öncülde un oranı %70'tir. Bakın un 35'ti. Toplamda da 50. 2 ile genişletirsek 70 bölü 100'den %70'tir. Birinci öncül doğru. İkinci öncülde hamura 10 gram un katılırsa, katalım, 15 gram su duruyor. Un 35'ti, 45'e çıkacak. Hamurumuz da toplamda 50 ile 60 olacak. Bu durumda un oranı 45 bölü 60, yüzdesini bulmak için 100 ile çarpıyorum. Ne gelir arkadaşlar buradan? %75 gelir. İkinci öncül de doğru. Üçüncü öncülde hamura 5'er gram su, 15 su vardı, 20 olacak suyumuz.
Ve un eklenirse 35'ti. 40 olacak o zaman un. Toplamda 60 gramlık bir karışım oluştu. Oranlar değişmez mi? Bakalım. Un oranı önceden %70'ti. Şimdi ne olur? 40 bölü 60 çarpı 100'den bu %70 çıkmaz. Yanlış. Hangileri doğrudur? 1 ile 2 D şıkkı. 6. soruda kapların hacimleri 10 litreymiş. Soldakini ortadakine boşaltınca onda 7 oranında sıvı oluşuyormuş. Yani 7 litre su oluşuyormuş. O zaman 3 litre buradan gelecekse başlangıçta 4 litre vardır. Bu 3 kaptaki sıvılar en sağdakinde birleştirilirse soldakilerden 3, 4 daha 7 litre geldi. Toplam 8 litre oldu. Yani 2 tane boş yer var. 2 litre boş. Boş kalan kısmın dolu kısmı oranı. Boş kalan 2 idi. Dolu kısım 8. Yüzdesi soruluyorsa 100 ile çarpıyorum. Bu da %25 çıkar. D şıkkı.